Selamlar, ben Aslı. Baby On Board'a hoş geldiniz. Antalya Çağ Oto'nun katkılarıyla hazırlamış olduğumuz bu yeni videomuzda size Skoda Kamiq'ten bahsedeceğim. Ailenin abisi Kodiaq, ortanca kardeş Karoq ve en küçük kardeş Kamiq de en küçük SUV olarak geçmekte. Gene alışılmışın dışında trendy bir araç görüyoruz. Çünkü burada çift bölmeli far grubu görüyorum. İlk defa Skoda'da uygulanan çift bölmeli far grubu, full LED matrix farlar, aynı zamanda da dinamik dönüş fonksiyonuna sahip gündüz LED farları var. Yani şu görmüş olduğunuz gündüz farları aynı zamanda sağa ya da sola dönerken dinamik bir şekilde sıra sıra yanıyor. O da çok güzel bir özellik. Son derece estetik duruyor sinyal verirken. Hatta hani insanın sinyal veresi geliyor. Şöyle bir sağa sola geçesi geliyor yani yolda o kadar şık görünüyor ki. Ve bu kesimler de elmas kesim, mücevher kesim diye geçiyormuş. Biz de mücevher severiz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu far yapısı hem çok yakışmış hem de çok beğendiğim bir far yapısı olmuş Skoda'dan. Sis farları da normal farların içine entegre bir şekilde yerleştirilmiş. Orta kısma geldiğimizde ızgaramız piyano bilek, etrafı krom bir parçayla gördüğünüz gibi detaylandırılmış. Alt kısmında da şu karlık kısmında gri bir parça eklenmiş ki daha SUV, daha güçlü ve dinamik bir görüntüye sahip olsun diye. Şimdi yan tarafa geçelim. Aracın yan tarafına geçtiğimde 17 inç alaşımlı jantlarını görmekteyim. Katlanır yan aynalar, aynı zamanda ortasına entegre bir şekilde sinyal ışıkları da var. Bu şekilde katlanıyor. <laughs> Üst kısma geçtiğimde anlatmış olduğum paket premium paket ve premium pakette standart olarak sunulan piyano bilek tavan rayları son derece şık bir görünüm sergilemiş. Aynı zamanda premium pakete ek donanım olarak da bu araca cam tavan alınmış. Cam tavanların kenarında da bu piyano bilek raylar çok uymuş, çok güzel bir şekilde match olmuş. Alt kısma geldiğimde de difüzörde gene şu ön tarafta görmüş olduğunuz o gri parçanın devamını görmekteyiz. O da aracın bir bütünlük içerisinde arkaya doğru akmasını sağlamış. Arka kısma geldiğimde de Skoda'nın ilk gözüme çarpan şu marka ismi aralıklı bir şekilde yerleştirilmiş. Bu arada renginden de bahsedeyim, korida kırmızısı diye geçiyor. Kırmızı rengi çok araçlara yakıştıramıyorum ben ama bu Kamiq'e çok ama çok yakışmış gerçekten.
Marka isminin altında bagajı açıp kapatma düğmesi. Bu araç için mevcut değil ama opsiyonel olarak satın alabileceğiniz elektrikli bagaj seçeneği de var. Farlara gelecek olursam aynı ön taraftaki gibi led farlar, top led farlar. Yani sinyal verdiğinizde sağa ya da sola dönerken dinamik bir şekilde yanıyor. En alt kısımda da şu ön taraftaki o karlık, yandaki marşpiyerlerin o gri parçalarının tamamlayıcısı göz alıcı difüzörü görmekteyiz. Çok hoş bir tasarımı var bu difüzörün. O da SUV havasını daha güçlendirsin, imaj olarak daha dinamik bir görüntü sergilesin diye tasarlanmış. Şimdi bagajımızı açalım. Düğmesine basıp açtığım zaman 400 litrelik bir bagaj hacminin olduğunu burada görüyorum. Sol tarafa baktığımda hemen bagajın üst kısmında sol tarafta ayrı bir göz, işte içine çeşitli eşyalarınızı ya da yangın tüpünüzü koyabilirsiniz. Arkasında bir sabitleme ipi şu şekilde ayrılabilen ki böyle Simply Clever detayları çok severiz. Zaten biliyorsunuz Skoda Simply Clever detay demek, yani basit detaylar, aslında büyük fikirlerle ortaya çıkan basit detaylar. Üst kısmında bir kanca, arkasında da şöyle bir ışık görmekteyim ama bu sadece bir ışık değil. Hemen elime alıyorum. Aynı zamanda da bir el feneri. Bunu tekrar yerine takıyorum. Ve arkasında bir sabitleme kancası. Sağ tarafa geçersem de tekrar ayrı bir kanca, alt kısmında ayrı küçük bir göz. Ne kadar güzel, ne kadar göz olursa, depolama alanı olursa o kadar iyi oluyor. O gözün üst kısmında da şöyle reflektörünüzü falan koyabileceğiniz ayrı bir kancamsı yer yapılmış. Onun da altına bakarsam eğer aracımızda tam boy bir stepne olduğunu görüyorum. Kapatmak için de şuradaki tutamacı tutuyorum ve rahatlıkla bagajımızı kapatabiliyorum. Evet, şimdi aracımızın arka koltuğuna binerken hemen gözüm yakıt deposuna takıldı ve aynı Octavia'daki gibi yakıt deposunun içerisine konumlandırılmış şöyle bir parçayı da size göstermek istedim. Bu bir buz kazıyıcı. Biz her ne kadar Antalya'da çok ihtiyaç duymasak da şehir merkezinde bir buz kazıyıcı, eminim ki çok ihtiyaç duyan yerler vardır. Aynı zamanda da bir mercek, yani büyüteç, küçük yazıları okumanız için, yani şu içerideki mesela yazıları, o yakıt deposu kapağının içindeki yazıları okumak için bir mercek. Aynı zamanda da üzerinde hemen şöyle yaklaştırıp göstereyim size. Şu köşelerinde bazı rakamlar var. Bunlar da milimetre değerleri. Bunlarla neyi ölçüyorsunuz? Örneğin lastiğinizin şu derinliğine bunu bu şekilde koyduğunuzda bakın şu anda bu aşağı yukarı 7 milimetre derinlikte bir lastik. Ancak 3 milimetre ve altına indiği zaman sürüş güvenliğini tehlikeye sokuyor. Yani lastiklerinizin değiştirilme zamanının gelip gelmediğini de anlamak istiyorsanız buradan bu ölçekle kendiniz ölçebiliyorsunuz. Bu da çok değişik ve güzel bir özellik tabii ki. Şunu da şuraya şöyle koyalım. Bir başka Simply Clever detay olan aracın içine binmeden hadi bir de şemsiyeye bakalım. Aynı Octavia'daki gibi bu aracımızda da Şu iç kısımda şemsiyemiz mevcut. Hep böyle yağmurdan falan deniyor ya ama bence Antalya'da bu güneşi de çok güzel keser. Özellikle çoluk çocuğunuz varsa, bebeğiniz varsa güneşten korunmak için de kullanabilirsiniz. Hele ki deniz kenarında çok işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Hatta ben bunu bir açmak istiyorum boyutuna da bakmak için. Gayet makul seviyede bebeğinizin bebek arabasının kenarına bile şu şekilde tutturduğunuzda bakın ne kadar güneşi kesiyor. Aracın içine geçip oturduğumda gene her zamanki gibi kendi sürüş pozisyonuma göre ayarlamış olduğum koltuğun arka kısmında diz mesafemi görüntülüyorsunuz. Yani bir karıştan bir tık az ama bence gayet makul bir seviye. Baş mesafem de çok makul derecede. Tabii ki cam tavan olmasından mütevellit de bu araç oldukça ferah ve baş mesafem çok fazlasıyla var. Ama cam tavan olmasa bile gene de şöyle bakın neredeyse bir karışa yakın bir mesafe olacakmış. Ön tarafa baktığımda kumaş koltuk arkalıklarını görmekteyim. Alt kısmında şöyle klasik koltuk ceplerimiz var. Ortadaki kolçağımızın arka kısmında 2 adet havalandırma menfezi var. Ki hep söylüyorum, inanın arkadaki yolcuların konforu için çok önemli bir şey. Yazında, kışında. Şöyle yarım bir krom çerçeve içerisinde alınmış. Alt kısmında bir çıkış var mı diye baktığımda hayır, herhangi bir çıkış yok. Şaft tüneli yüksek bir şaft tüneli. Ortadaki yolcu ayağını sağa sola açarak oturabilir. Bu tarafa döndüğümde kapıların yan kısımlarını hemen anlatayım size. Sert plastik arasından geçen şöyle piyano bilek, piyano silahı değil, <laughs> silahı ne ya? Piyano siyahı üzerine şöyle krom bir parça ve onun devamı gibi sanki kapı kolunun tasarımını görmektesiniz. Çok şık bir tasarım olmuş ama üst ve alt kısım sert plastik olarak yapılmış. Kolçak kısmının gerideki kısmı kumaş ve ön kısımlar gene sert plastik. Kapı depolama kısımlarına bakacak olursak iki tane küçük su şişesi ya da bilemediniz 3 tane belki zorlarsak küçük su şişesi sığar. Çok büyük diyemem ama küçük de diyemem. Üst kısma baktığımda başüstü tutamaçlarımız var. Yanlarında küçük askılarla beraber. Keza şu B sütunun arkasında gene minik askılar da var. Bunlar da çok işlevsel özellikler oluyor. Üst kısmına baktığımda ise bu ışıkları görüyorum. Genelde ışıklar şu taraflarda falan olur ama burada tam bu kısma yerleştirilmiş. Hem ön tarafı hafiften hem de arka tarafı aydınlatsın diye dokunmatik değil, yanındaki düğmeyle kumanda edebiliyorsunuz. Koltuklara bakarsam da ortada bir kol dayamamız var. Açtığım zaman önde iki tane bardaklığı olduğunu görüyorum. Bagaja erişim yok buradan. Sadece kol dayama olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Koltukların kumaşları kumaş, süet, alkantara gibi karışık bir döşeme yapılmış. Etrafında da şu ince 5 çizgiler geçilmiş. Onlar da şık, ufak tefek detaylar, biliyorsunuz şıklık detaylar da gizli.
Bir yan koltuğa kayıp hemen size oranın da deneyimini anlatmak isterim. Orta koltuğa oturduğum zaman sırt ve belim gayet güzel bir şekilde ergonomik olarak koltuğa yerleştirdim. Ön taraftan da görüş açım da çok rahat. Sadece şaft tünelinin yüksek olmasından mütevellit böyle ayağımı sağa sola açarak oturabilirim ama ortadaki yolcular da konforla seyahat edebilir diye düşünüyorum. Hele ki çoluk çocuksanız arkası bence makul seviyede bir büyüklüğe sahip. İnerken gene gözüme çarpan bir başka detayı daha söylemek istiyorum size. Şu kapıların kenarlarındaki sert plastiğin üzerinde şu şekilde minik sütunlar şeklinde havalandırma delikleri var. Bunlar ne işe yarıyor onu söyleyeyim size. Bunlar bir havalandırma menfezi değil. Ancak aracın içerisindeki nem dengesini sağlaması için yapılmış havalandırma kanalları. Yani aracın içerisindeki hava kalitesi her zaman üst düzeyde tutulmayı amaçlanmış. Aracın içine geçtiğim zaman şu ön göğüslükteki karbon görünümlü parça ve üzerindeki piyano bilek üzeri krom kaplama şık bir detay olarak hemen gözüme çarpıyor. Sanki bu kapıların kenarlarından gelen o parçaların kapı koluyla beraber birleşip burada tamamlanması gibi akıp gitmiş. Onlar güzel detaylar olmuş. Ortadaki ekranımız bir multimedya ekran. Hemen alt kısmında havalandırma menfezleri ve onun da altında klimamızı görmektesiniz. Dijital çift bölgeli klimamız mevcut. Klimaya aynı zamanda ekran üzerinden de ulaşabiliyorsunuz. Bence zaten açıkçası olması gereken de bu. Ekranda olduğu zaman hep böyle bir zorlanıyoruz. Bir sürüş esnasında bir dikkat dağınıklığı yaşıyoruz bence sürücüler olarak. Klimanın mutlaka alt kısımda ayrı bir parçada olması gerekiyor. Ama dilerseniz buradan da ulaşabiliyorsunuz. Şimdi menümüze baktığımız zaman gene son derece simpli, basit, sade bir menü görmekteyim. Hemen birazcık kurcalayalım. Radyo, telefon, Smart Link, işte aracınıza cep telefonunuzu kabloyla bağlayacağınız Smart Link tuşu. Aynı zamanda opsiyonel olarak alabileceğiniz kablosuz bağlantısı da mevcut Skoda Kamiq için. Ancak bu araçta mevcut değil. Hemen tekrar geri dönüyorum menüye. Yanında araçla ilgili bilgilerin olduğu, sürüş bilgilerinin, işte depo bilgilerinin, yakıt bilgilerini görebileceğiniz kısım. Alt kısmına geldiğinizde medya ve sürüş asistanı, medyayı söylemiyorum zaten, şarkı türkü çaldığınız yer. Sürüş asistanına geldiğiniz zaman da yorgunluk algılamanın bu araçta olduğunu görüntülüyorum. Evet, yorgunluk algılamayı buradan kapatabiliyorsunuz. Yan kısmında ses, klima ve yanına geçtiğim zaman da ayarların olduğu ayrı bir tuş var ki buradan da multimedya ekranınızın ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Burayı da geçiyorum, tekrar menüye geliyorum. Hemen sol taraftaki direksiyonuma gelir isem 3 kollu bir direksiyon görmekteyim. Ancak bu araçlar ilk gelen araçlar olduğu için test aracı yapılan, şu andaki gelen araçların iki kollu direksiyon olduğu bilgisini hemen vereyim size. Gene spor bir direksiyon, alt kısmı hafif şu şekilde Düz yapılmış. Arka kısmında direksiyonun bir kulakçık görmekteyim. Bu kulakçıktan da cruise kontrolü ayarlayabiliyorsunuz. Ön kısma geldiğimde direksiyonun sağ tarafındaki tuşlara basarsam hemen View tuşundan arkadaki dijital gösterge ekranımı kontrol edebildiğimi görüyorum. Özellikle şu ortadaki büyük simgenin olduğu şey benim çok hoşuma gitti. Görüntü. Çok değişik konfigürasyonları var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu oynar, yukarı aşağıya oynar tuştan da sürüş bilgilerine ya da içerisindeki asistanlar arasındaki menüler arasındaki geçişlere ulaşıyorsunuz. Sağ tarafa dönüp hemen şu tuşa bastığımda da asistanlar tuşunun açıldığını görüyorum. Gene aynı tarafta üst kısımdaki şu araba simgesinin olduğu yere tıkladığımda da burada da hız sabitleme ve sınırlayıcı, limitör ve regülatör kısmına buradan da erişim olduğunu görüyorum. Direksiyonun sol tarafına geldiğim zaman da yukarı aşağı oklarla radyo kanalları arasında ya da parçalar arasında geçiş ve sol taraftaki şu tuşla da sesi açıp kapatma düğmesi olduğunu söylemek isterim. Detaylarımız bu şekilde. Biraz depolama alanlarına bakalım hadi. Kapıları az evvel söylemiştim, arka kapıları. Ön kapılar için bir tık daha büyük depolama alanı yapılmış. Ön tarafına 1-1,5 litrelik su rahatlıkla sığar ve arka kısmında da başka eşyalarınızı koymak için göz var. Şu şekilde torpidoyu açtığımda gene büyük bir torpido görmekteyim. Şuraya hatta kartlık için ayrı bir göz daha yapılmış. Orta kısma geldiğimde vitesin ön tarafında bir ayrı depolama alanı var. Sağ tarafında 2 adet USB çıkışıyla beraber vites topuzumuzun etrafı piyano bilek kaplamayla, yani piyano siyahı kaplamayla kaplanmış. Ben hep bu piyano siyahı kaplamaları şöyle bir elimde bezle <laughs> silmek geliyor içimden, pırıl pırıl görünsün istiyorum. Vitesimizin arka kısmına geldiğimizde start stop'u açıp kapatma düğmesiyle park sinyalinin sesini açıp kapatma düğmesi olduğunu görüyoruz ki daha evvelki videolarımda da söylemiştim. Özellikle bebeğiniz veya çocuğunuz arkada uyurken aracı park ederken çok güzel bir özellik. Arka kısımda bana nostalji yaşatan mekanik el frenini görmekteyiz. Böyle hani bir şeye sinirlenirsiniz ya trafikte falan, inersiniz falan böyle. Hani hep o şey geliyor, böyle inerken cart diye el frenini falan çekersiniz. Öyle bir el freni var. Sağ tarafında çok güzel bir Simply Clever detay daha size göstereceğim. Bakın, cep telefonunuzu şu şekilde dik konumda koymanız ve rahatlıkla almanız için tasarlanmış bir çıkartılabilen göz var. Onun ön kısmında da aracın anahtarını koymanız için, gene dik konumda koymanız için yapılmış bir göz. Hatta şuralara da bozuk para bile koyabilirsiniz. Yani o kadar güzel düşünülmüş ki. Bunu bu şekilde bardaklığa oturtabilirsiniz. Hatta şurada ayrı bir kısım daha var. O çıkıyor mu bir bakacağım. Evet, o da çıkıyor. Bu da ayrı bir kısım. Buna da artık şey diyelim, küllük değil de gene bozuk paraya da küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şu şekilde oynar başlıklı. Bu ikisini buraya oturtabilirsiniz. Bardaklık kullanmadığınız zamanlarda. Onun arka kısmında bir çakmak çıkışı ve orta kolçağıma gelir isem orta kolçağımın bu şekilde uzunluğu ayarlanabiliyor. Yükseklik ayarı mevcut değil. Şu şekilde altını kaldırıyorum ve küçük bir depolama alanı olduğunu burada görüyorum. Evet, çok büyük bir depolama alanı değil ama bence erkekler için cüzdandır, anahtardır koyulabilecek makul seviyede bir boşluk var burada. Bunu da kapattıktan sonra birazcık şöyle üst kısımlara bakalım. Yolcu tarafında zaten ayna oluyor normalde. Benim kendi sürücü tarafına bakıyorum. Evet, burada da bir ayna mevcut. Üzerinde bir ışık bulunmasa da gene başüstü kısmında böyle bir tutamaç mevcut. Yolcu tarafında da var ki bunu sürücü kısmında olan şu şeyi seviyorum, yani tutamacı inip binerken rahat oluyor. Üst kısma baktığımda ise SOS tuşu. Görmüş olduğum şu üzerinde ne anahtarı oluyor bu bilmiyorum ama İngiliz <laughs> anahtarı mı? O ve yanındaki i, yani info kısmının olduğu tuşlar pek bizi ilgilendirmiyor. Onlar servisle alakalı olan tuşlar. Zaten SOS'te ilgilendirmesin, Allah korusun. Alt kısmına geldiğinizde de güneşliği açıp kapatma düğmesinin olduğunu görüyoruz. Bu arada bu cam tavanı da hadi açayım, tamamen göstereyim size. Bu arada bu cam tavanımız sadece tavan olarak işlev görüyor. Yani açılmıyor. Sunroof özelliği yok ama bence sunroof özelliği olmasa bile son derece ferah bir alan sağlaması bakımından güzel bir özellik. Benim araçlarda olmazsa olmazlarımdan bir tanesi cam tavan, çoluk çocuk giderken. Alt kısmına baktığımda ise gene sağ ve sol ışıkları görmekteyiz. Şu düğmeye bastığınızda da aracın kapıları açıkken ışıkları kapatabiliyorsunuz. Bu da onun simgesi. Dikiz aynası ince ve kenarı çerçeveli bir <laughs> formda. Çok zarif bir dikiz aynası olmuş. Yani çerçevesiz dikiz aynaları daha zarif olur ama bu da çerçeveli olmasına rağmen son derece zarif görünüyor. Bunu da bir hanım olarak belirtmek isterim. Son olarak söylemek istediğim araç içerisindeki o şık detay, yani Simply Clever akıllı detaylardan bir tanesi de şu kartlık oluyor. Aracınızı bir yere park ettiğinizde telefon numaranızı ya da kartınızı oraya sıkıştırabilirsiniz. Ona bakmışken gözüme çarpan şu 8 tane hoparlörün bir tanesinin burada olduğunu, güzel bir ses sistemi olduğunu da söylemek isterim size. Hadi artık test sürüşüne çıkalım.
Evet, test sürüşümüze başlıyoruz. El frenimizi de indirdik. Mekanik el frenimizi. İlk hissiyatı olarak son derece rahat kullandığım kompakt bir SUV bu. Konum olarak biraz daha böyle önümü rahat görüyorum. Daha yüksekteyim. 1.0 TSI 200, pardon 110 beygir, 200 tork, 7 ileri DSG şanzımanlı bir araç bu. Yakıt tüketimini de hemen size söyleyeyim. Karma olarak yakıt tüketimi söyleyeyim. Çünkü şehir içi, şehir dışı hani kullanım herkese göre değişiyor. Karma değer olarak 4.7 verilmiş. Bu arada yorumlarınızın hepsini teker teker okuduğumu belirtmek isterim. Yeni bir kanal olduğumuz için destekleriniz benim için önemli. Eğer abone değilseniz lütfen bu videoyu izlerken şu ekranın sağ alt kısmında bulunan abone ol butonundan abone olun. Beğendiyseniz de beğenirseniz de lütfen beğenmeyi unutmayın. Her zaman olumlu eleştirilere açığım. Yorum olarak yazabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz araçları da aynı şekilde. Tek tek okuyup cevap veriyor olacağım. Bir parça yalnız rüzgar, yani bir parça yol sesi aldığını söyleyebilirim içeriye. Bir miktar yol sesi geliyor. İzole olacak bir miktar, yani çok yüksek bir miktar değil. Ben çok beğendim süspansiyonlarını. Yolu da hemen kesip çıkıyorum. Güzel, yani süspansiyon olarak gerçekten kullandığım, son zamanlarda test ettiğim araçlar içerisinde en iyilerden diyebilirim. Güzel, başarılı. Yani orta sertten daha yumuşak. Hatta sert bile denmez buna yani. Artık yumuşak bu süspansiyonlar. Güzel, rahat, konforlu yani. İfade edemedim. Bu süspansiyon olayında bir çizelge <laughs> yapmam lazım benim. Orta sert, sert, orta ile yumuşak arası gibi böyle. Tam bir aile arabası ama onu söyleyebilirim. Yani arka taraftaki yolcular da sarsılmadan seyahat edebilirler. Zaten ön tarafta daha az hissediliyor biliyorsunuz sarsıntı. Ben neredeyse hiç etkilenmedim diyebilirim. O yüzden çok başarılı buldum.
0-100 testine doğru giderken aracın fiyatıyla ilgili de size bilgi vereyim. 1.0 TSI motor olan kullanmış olduğum aracın fiyatı 315.000 TL ve premium paket. Bir de 1.5 motor olan seçeneği var. Onun da fiyatı 345.000 TL. Ancak bayi kampanyalarıyla 0.99 faiz oranlarıyla uygun fiyatlara sahip olabilirsiniz. Hatta bu araç için 15-20 bin TL'lik gibi bir indirim daha olabildiğini belirtmek isterim. Şu anda çektiğimiz zaman Mart ayının artık sonuna yaklaşıyoruz. Bir de bu benim kullanmış olduğum aracın bir alt paketi olan elit paketi satın almak isterseniz de çok güzel bir avantajı var. 235.000 TL alt dirime girdiği için vergide fiyatı oldukça makul ve opsiyonel olarak baktığınızda çok büyük farklar da bulunmamakta bu araçla. Dolayısıyla onu da düşünebilirsiniz. Çok mantıklı bir seçenek. Evet, şimdi aracımızın 0-100 kilometre hızlanmasını yapacağız. Arkamızdaki arabalar geçsin. Evet, başlıyorum. 100. Evet, 0-100 kilometre testimizi de tamamladık. Oldukça başarılıydı bence. Kısa sürede tamamladık gibi geliyor bana. Bakalım videoda kaç saniye olduğunu görürsünüz. Artık aracımızı Çağ Oto'ya doğru teslim etmeye gidiyoruz. Bu güzel deneyim için kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir araba. Hanımların da rahatlıkla kullanabileceği, aileyle de rahatça kullanabileceğiniz çok tatlı, kompakt bir SUV. Antalya Çağ Oto'nun katkılarıyla hazırlamış olduğumuz videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.